Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle farmasi yani kargom geldi arkadaşlar. Bugün farmasinin içinde böyle hediye gelenler oluyor. Benim özellikle seçtiğim şeyler oluyor. Onları açacağız. Ben kutuyu aşağı indireceğim.
Trabzon'dan gelmiş.
Evet, Trabzon'dan geldi. Böyle aşağı indireceğim. Ya da indirmeyeyim mi?
<laughs> Şu biraz şu tarafa yaklaştır, öyle alırken şöyle öne koyalım.
İndirmeyeyim. Evet, görmeyin siz içinde. Böyle bir şey var, böyle kırılmasın diye. Var bir şey. Ha.
Aa, çok güzel.
<laughs> Bu şey gibi, biraz hava, hava yastığı gibi.
İlk bence onu yere koy.
Böyle ilk önce
Oradan önüne çıkar, öyle koy bence.
tamam. Yani burada bir sürü şey görüyorum ama neyse. Burada ilk önce bir tane diş fırçamız var. Evet, iki tane.
İki tane.
Ben bir tane ama anlayın abi.
Biri benim, biri de Elanur'un.
Evet, iki tane diş fırçası. Misvaklı diş macunu. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Numunelik. Ee, saçlarınızın döküldüğünü falan düşünüyorsanız bu sarımsak özlü diş ay saç dökülme karşıtı şampuan.
Bir de onun bir de onun
Bunu denemek için kullanıyorsunuz. Bir de büyüğü var burada. Onu da vereyim. Göstereyim. Bu şekilde. Fakat evet, ambalajı görüyorsunuz. Kesiyorum. <laughs> Burada böyle sabunumuz var farmasinin.
yüz krem, yüz sabun.
Yüz temizleme sabunu. iki tane. Bu hassas ciltler için ama bunu ben tam olarak bilmiyorum.
O evet, şu sarı olan zaten benim. Ben onu, evet, ben kendim için almıştım.
Evet, hassas ciltler için. Bunu, bunu bilmiyorum yani. Bu da kendinden geldi. Bunu özel olarak seçmedim. Evet. Burada bir tane Blanca diye bir
Bakayım markası şeyine. Ay yapım.
dur. Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi?
He, görünüyor.
Evet. Blanca'nın bir tane parfümü var.
Versene bakayım.
Hayır, ben zaten bakarsın. Şöyle tutayım mı siz görün bunları. Şu şekilde.
O zaman masayı gösteriyorum. Şurada şuna kremle taşı gör, tam görünüyor.
Şu şekilde koydum. Evet. Şimdi diğerine geçeceğiz. Beni de gösterebilirsin yani masayla birlikte. Burada böyle şöyle üçünü de alayım. Üçünü dedim. Bunlar da küçük ve tatile falan gittiğinizde alacağınız numunelik. Yani buna numune deniyor küçük olduğu için.
Şu misvaklının küçük yeri.
Lütfen küçük şekilde göstereyim. Görünüyor değil mi?
Evet.
Evet. Bunlar.
Şuna şöyle dik koysana.
Burada bir B B yazan bir B B krem.
B B dedi.
B B denir. B B krem. Ay, fondöten şeklinde kutuda ruj var. Ruj var.
Krem.
Ruj.
Evet, krem. Çok güzel kokuyor bu arada arkadaşlar.
Ruj ruj. Evet, ben şöyle rengini de göstereyim.
Bir de bunun siyah var arkadaşlar.
Böyle bu şekilde.
İkisi aynı renk, aynı kokuyor.
Hatta ben size kolumda göstereyim.
Bu şekilde.
Çok güzel rengi var.
Çok efsane renkleri var arkadaşlar.
Süreyim ama.
Sana da süreyim mi? İster misin? Göster arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok efsane bir rengi var arkadaşlar. Ben çok severim.
Kokusu çok güzel.
Ben çok severim böyle mat ve kameraya bakıyor musun sen?
Kurabiye kokuyor, tatlı. <laughs> Evet.
Mat ve şeftali renklerini falan çok seviyorum. Bunu buraya koydum.
Bir de pastel renkleri çok güzel oluyorlar. Şu mesela şunlar pastel rengi arkadaşlar, bu ikisi.
Ben bunları böyle güzel koyuyorum. Siz kameradan güzel görün diye. Bu arada. Burada bir tane e, rimelimiz var.
Zen.
Ben bunu ilk, ilk gördüğümde ruj sandım ama bu kadar ruj büyük olur mu dedim. Ve rimel çıktı gördüğünüz gibi.
Bak.
<laughs> Rimelimiz.
Şöyle. Zen rimel. Açmana gerek.
Açacağım. Şey, fırçasını göstereyim sizlere. Merak edenleriniz varsa. Bunun dergisi geldiğinde de bu şekilde böyle bunu böyle sürdüm ama bir fark olmadı.
Her zamanki gibi. Ama bu yani ilk, ilk olduğu için, ilk açıldığı için daha çok güzel sürüyor genellikle.
Evet, burada böyle dursun. Burada dursun.
Rimeli de ben anneme alacağım.
Evet. Evet, bunun da bir adet daha ruju var bununla birlikte. Bu iki, bakın arkadaşlar, bu ikisi birlikte hediye geldiler. Bunlar özel olarak e, kendileri bana getirdiler. Ge- gönderdiler açıkçası. Bunlar hediye. Bunlar da benim, benim seçip aldığım şeyler. Şöyle bunu da göstereyim.
Bu ruj da arkadaşlar. Ay rengi de bunun.
Evet, bu da ruj. Ay bunun dışı çok güzel. Pürüzsüz. Çok efso.
Hmm.
Evet, bunun rengi de aynı.
<laughs>
Evet. Ama yan yana koyup bakmak istiyorum. Aa, bu farklı.
Koyu mu?
Hayır. Bu koyu, bu açık.
Aa, ay bu hangi renk turuncu olan?
Bakın. Bu.
O mu?
Bu bu. Bakın arkadaşlar. Şu mavi olan şu. Mavisi bu. Siyah da şu kızlar.
Siyah çok güzel, siyah istiyorum.
Evet, siyah zaten bizim. Benim. <laughs> Benim olacak.
Yani diğer arkadaşlar biz farmasi, annemin farmasisine farmasi şeyine geliyoruz.
Evet, birkaçı annemin, birkaçı da bizim olduğu için bu bizim şeyler.
Diğeri de annemin. <laughs>
Gösterir misin yine de?
Tamam.
Dur dur. Sonra devam edelim.
Evet tamam.